Bir zamanlar bir kadıncağız varmış. Bu kadın insanlara yardım elini uzatmayı, iyilik yapmayı seven birisiymiş. Bu niteliğinden dolayı herkes bu kadına imrenirmiş. Derken bir gün vefat etmiş. Cenazesi evden çıkarılırken kalp gözü açık bir adam tabutun başucunda büyükçe bir soğan görmüş. Tabut mezara götürülürken soğan da tabutun başında daima görülürmüş. Cenaze kabre konuncaya kadar aynı görüntü devam etmiş. Adam tam olarak ne olduğunu anlayamamış. O gece rüyasında sebebini açıklamışlar. Meğer o iyilik perisi kadın yaptığı bütün cömertlikleri hep gösteriş için yaparmış. Ancak bir hafta önce kapısına gelen bir dilenciye gösterişten uzak sadece Allah rızası için bir soğan vermiş ve dünyasına veda ederken de sadece bu iyilik onu takip etmiş.